Bölüyorum. Bölüyorum. Aa, çok güzel mango koktu. Mangolu melek saçı çikolatası deniyorum. Bunun başka versiyonunu denemiştim. Ama bunu görünce de bir merak ettim. Şimdi ben mango severim. Bakalım mangonun çikolatayla uyumu nasıl? Çikolata kalp ben ya. Çikolata çok seviyorum. Ama niye bu böyle küçük? Allah Allah. Yani paketin büyüklüğüne bakın. Şuraları boş. Yani sanki şey, buna uygun paket bulamamışlar da ellerinde bu vardı diye hadi buna saralım demişler gibi. Ay, çikolata çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Benim kadar seven var mı acaba? Ay, şu an aklıma ne geldi biliyor musunuz? Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Çok severim o filmi. Johnny Depp'i de ayrı severim. Açıl. Yiyeceğim ya. Ne olur aç. Güzel açmak istiyorum size karşı. O yüzden şu an bu emeği veriyorum. Heh. Heh. Ama yani bu paket biraz yalan. Paketin niye bu kadarı boş? Allah Allah. Boyuna gitmiş çikolata, <laughs> enine gitmemiş. Uf, çok güzel mango koktu. Yani ay, anlatamam size. Bölüyorum. Bölüyorum. Aa! Ya pişmaniyesi daha uzun uzun olsaydı, daha çok olsaydı keşke. Dur şimdi hemen şu parçadan şöyle bir bölüyorum. Böldüm. Ay ya, ben çikolata aşığıyım ya. Of. Yani Allah pişmaniye ile çok iyi. Mangonun tadı da geliyor. Ağır değil. Mango aroması hafifletmiş. Pişmaniye güzel. Bol kalorili. İçeriğine tabii ki değinmiyorum. 8,5 veriyorum. Bunlar niye Kocaeli'nde yapılmıyor? Kocaeli, İzmit, pişmaniye yeri. <laughs>